bir Ocak iki bin on beş, Şanlıurfa'da kimliğinde doğum tarihi sıfır bir sıfır bir olan binlerce vatandaş yeni yılla birlikte doğum gününü de kutladı. iki Ocak iki bin on beş, iki bin on dört Eylül ayında başlayan çatışmalar nedeniyle Kobani'den Türkiye'ye yaklaşık iki yüz bin insan geçiş yaptı. üç Ocak iki bin on beş, Şanlıurfa'nın Akçakale ilçesinde Suriye sınırında nöbet tutan Er yirmi bir yaşındaki Emrah Çalkın şakalaştığı silah arkadaşının tüfeğinden çıkan mermiyle şehit oldu. on bir Ocak iki bin on beş, Doğu ve Güneydoğu'nun on yedi kentinden Diyarbakır'da bir araya gelen yedi yüz elli yedi İslami Sivil Toplum Örgütü, tarikat ve cemaatleri temsilen Mele adı verilen din adamları Kürt ve terör sorunu konusunda ortak açıklama yaptı. on dört Ocak iki bin on beş, Şanlıurfa'da düzenlenen Türkiye Yıldız Genç ve Büyük Bayanlar Boks Şampiyonası'na Urfalı boksörler damga vurdu. on yedi Ocak iki bin on beş, Uğurlu'da istinat duvarının yirmi santim fazla örüldüğü iddiası üzerine çıkan taş, sopa ve tüfeklerin kullanıldığı kavgada on bir kişi yaralandı. yirmi bir Ocak iki bin on beş, DEDAŞ'ın tüm uyarılarına rağmen borcunu ödenmeyen büyükşehir ve ilçe belediyelerinin elektriklerini kesti. yirmi yedi Ocak iki bin on beş, Suriye'de Kürtlerin yaşadığı Kobani'nin terör örgütü IŞİD'den temizlenmesi Şanlıurfa dahil Doğu ve Güneydoğu'da büyük sevinç ve coşkuyla karşılandı. bir Şubat iki bin on beş, bölgedeki gelişmeleri Suriye sınırından takip eden yaklaşık Kanal Urfa dahil yüz gazeteci özel izinle enkaz yığınına dönen Kobani'yi görüntüledi. yedi Şubat iki bin on beş, Şanlıurfa'ya gelen C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, işçi kahvesi, hayvan pazarı ve esnafı ziyaret etti. on bir Şubat iki bin on beş, Şanlıurfaspor'un maçlarının oynandığı GAP Arena Stadyumu'nun elektriği elli bin liralık faturası ödenmediği gerekçesiyle kesildi. on üç Şubat iki bin on beş, Şanlıurfa Suruç ilçesinin girişinde polis kontrol noktasındaki çöp konteynerlarına konulan bombanın uzaktan kumandayla patlatılması sonucu biri polis, iki kişi yaralandı. on sekiz Şubat iki bin on beş, Viranşehir'de akraba iki aile arasında arazi anlaşmazlığından çıkan taş ve sopaların kullanıldığı kavgada yedi kişi yaralandı. yirmi bir Şubat iki bin on beş, Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde etkili olan kar yağışı nedeniyle kırsal kesimde üç saat mahsur kalan öğrenci servisleri kurtarıldı. yirmi üç Şubat iki bin on beş, Süleyman Şah Türbesi'nin ve Saygı Karakolu'nun tahliyesinin gerçekleştirildiği Şah Fırat Operasyonu askeri yasak bölge ilan edilmesi start aldı.
yirmi dört Şubat iki bin on beş, Şanlıurfa'da on iki milletvekilliği için AK Parti'den iki yüz doksan beş aday adayı başvuruda bulundu. Urfa bu rakamla büyük şehirleri geride bıraktı. iki Mart iki bin on beş, Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde ağaç dikmek için kazılan toprağın altında bulunan ve çalınması jandarma operasyonuyla engellenen mozaik koruma altına alındı. beş Mart iki bin on beş, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın eşi Emine Erdoğan, bakanlarla birlikte Şanlıurfa'nın Suruç ilçesinde yapılan otuz beş bin kişilik Türkiye'nin en büyük çadır kentinin açılışını yaptı. yedi Mart iki bin on beş, Muay Thai Doğu ve Güneydoğu Bölge Şampiyonası Haliliye Belediyesi'nin ev sahipliğinde Şanlıurfa'da start aldı. yedi Mart iki bin on beş, Ordu deplasmanına galibiyet parolasıyla giden Şanlıurfa Spor sergilediği muhteşem oyunda sahadan beş sıfır galibiyetle ayrıldı. sekiz Mart iki bin on beş, Şanlıurfa'da sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nde sadece kadın ve çocukların alındığı konserde sanatçı Rojin Türkçe ve Kürtçe şarkılar seslendirdi. on beş Mart iki bin on beş, Şanlıurfa Ticaret Borsası'nın desteğiyle açılan Şanlıurfa Açılan Gıda Tarım ve Hayvancılık Fuarı dört günde on iki bini aşkın kişi ziyaret etti. on yedi Mart iki bin on beş, Şanlıurfa'nın Suruç ilçesinin Mürşitpınar Mahallesi ile Suriye'nin Kobani kentinde Nevruz ateşi yakıldı. yirmi üç Mart iki bin on beş, Şanlıurfa GAP Tarımsal Araştırma Enstitüsü tarafından yürütülen TÜBİTAK kapsamında güneş enerjisiyle çalışan sulama makinesi üreterek dünyada bir ilke imza attı. yirmi dokuz Mart iki bin on beş, Şanlıurfa'da otomobil, minibüs ve tırın karıştığı zincirleme trafik kazasında on iki kişi yaşamını yitirdi, çok sayıda kişi yaralandı. otuz Mart iki bin on beş, Bilecik ilçesindeki Devlet Hastanesi'nin acil servisini sağanak yağış nedeniyle su bastı. Hizmet veremeyen servise gelen hastalarsa ilçe dışındaki hastanelere sevk edildi. üç Nisan iki bin on beş, Kütüphaneler Haftası etkinlikleri kapsamında Siverek Halk Kütüphanesi yetkilileri ağaçların dallarına kitaplar astı. üç Nisan iki bin on beş, Toprakta tuzlanma konulu konferansta konuşan Harran Üniversitesi Ziraat Fakültesi Dekanı yanlış sulama nedeniyle Harran ve Suruç Ovalarında ise on sekiz bin hektar alanın çoraklaştığını söyledi.
üç Nisan iki bin on beş Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Harran Üniversitesi Rektörlüğüne Profesör Doktor Ramazan Taşaltın'ı atadı. beş Nisan iki bin on beş Sabır diyarı olarak kabul edilen Eyüp Peygamber'in çile çektiği Eyyubiye'de ilk defa düzenlenen sabır etkinlikleri muhteşem konser ve ödül töreniyle son buldu. on bir Nisan iki bin on beş Kendi kendini kurtaran şehir olarak tarihe şanlı harflerle yazılan Urfa'nın Birlik Beraberlik Destanı'nın doksan beşinci yıl dönümünde coşkuyla kutlandı. on yedi Nisan iki bin on beş İnanç turizminin merkezi konumundaki Şanlıurfa Balıklı Göl platosunda yer alan dergah alanındaki gölette balık ölümleri kuşkulandırdı. on sekiz Nisan iki bin on beş Şanlıurfa'da Kutlu Doğum Haftası etkinlikleri kapsamında sabah namazının ardından binlerce kişiye tirit ikram edildi. yirmi bir Nisan iki bin on beş Sağlık Bakanlığı Suriye sınırındaki beş ilde çocuk felci aşısı uygulamasında Şanlıurfa'da üç yüz on beş bin çocuğa aşılama yapıldı. yirmi dört Nisan iki bin on beş Bozova'nın kırsal kesimlerinde etkili olan dolu yağışı beyaza bürüdü, ekili alanlara zarar verdi. yedi Mayıs iki bin on beş Şanlıurfa yirminci Zırhlı Tugay Komutanlığı'nda kullanılmayan mühimmatın imhası için kontrollü patlama yapıldı. Patlamayla bazı ev, iş yerlerinin camları kırıldı. on iki Mayıs iki bin on beş Şanlıurfa'da etkili olan dolu yağışı fıstık ağaçlarına ve ekili alanlara zarar verdi. Yapılan incelemede zararın yüzde seksen civarında olduğu tespit edildi. on iki Mayıs iki bin on beş Birecik'te kırk ilin katılımıyla yapılan iller arası kickboks turnuvasında Şanlıurfa takım halinde birinci oldu. on sekiz Mayıs iki bin on beş Şanlıurfa'da sosyal medyada örgütlenerek Suriyelileri istemiyoruz mitingine valilik tarafından izin çıkmadı. Grupla Suriyeliler arasında tartışma çıktı, üç yaralı, on beş gözaltı. yirmi iki Mayıs iki bin on beş Türkiye'nin en uzun üçüncü köprüsü olan Nisibi Köprüsü'nün açılışını yapan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Cumhurbaşkanlığı makam aracıyla köprüde ilk sürüşü de kendisi yaptı. yirmi dört Mayıs iki bin on beş Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Şanlıurfa'da kendisine sevgi gösterisinde bulunanlara satranç takımı, çocuklara ise oyuncak hediye etti. yirmi altı Mayıs iki bin on beş Şanlıurfa'da sıcakların artmasıyla birlikte hasta yakınları Mehmet Akif İnan Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nin bahçesini otele çevirdi. yirmi dokuz Mayıs iki bin on beş Suriye sınırında çıkan ve binlerce dönüme yayılan anız yangını itfaiye ve güvenlik güçlerinin toplumsal müdahale olaylarında kullandığı tomalarla söndürüldü. otuz Mayıs iki bin on beş İç karışıklığın sürdüğü Suriye'nin Haseki kentine bağlı Rasulayn ilçesinin köylerindeki çatışmalar nedeniyle evlerini terk eden Suriyeliler yapılan uyarıyla evlerine geri döndü.
iki Haziran iki bin on beş, Şanlıurfa'da bir grup çiftçi pamuk destekleme primlerine elektrik borçları nedeniyle bloke konulmasına tepki için yol kapatarak eylem yaptı. üç Haziran iki bin on beş, Akçakale ve Harran'da şiddetli yağmur, dolu ve rüzgarın binlerce dönüm pamuk ve ekili alana zarar verirken bazı ev, okul ve işyerlerinde ise hasara neden oldu. dört Haziran iki bin on beş, Akçakale'ye bağlı Pekmezli Yeşiltepe sınır hattında Suriye'de Y P G ile IŞİD arasındaki çatışmalardan kaçan Suriyeliler Türkiye'ye alınmaya başlandı. yedi Haziran iki bin on beş, Türkiye'de yaklaşık elli dört milyon seçmen Türkiye'yi yönetecek parti ya da partilileri belirlemek için sandık başına gitti. yedi Haziran iki bin on beş, Şanlıurfa'da sandık başlarında tüfek, bıçak, taş ve sopaların kullanıldığı kavgalarda aralarında gazetecilerin de bulunduğu on beş kişi yaralandı. sekiz Haziran iki bin on beş, Şanlıurfa'da resmi olmayan seçim sonuçlarına göre on iki milletvekilliğinden yedisini AK Parti, beşini ise H D P kazandı. sekiz Haziran iki bin on beş, Suriye'nin Rasulayn ve Tel Abyad arasındaki bölgesinde devam eden çatışmalardan kaçan binlerce Suriyeli Akçakale'nin Zenginova mahallesindeki sınır hattında bekliyor. on bir Haziran iki bin on beş, Şanlıurfa'da ülkesini terk eden Suriyelilerin Türkiye'ye geçişini izleyen ve bilgi alan Başbakan Yardımcısı Numan Kurtulmuş, Suriyeli sığınmacıları ziyaret etti. on altı Haziran iki bin on beş, Suriye'de Kürt güçleri Tel Abyad sınır kapısının IŞİD'in elinden alırken çatışmalardan kaçarak Türkiye'ye sığınan mülteci sayısı iki günde beş bini geçti. altı Temmuz iki bin on beş, Akçakale'de Suriye sınırında devreye gezen askeri aracın devrilmesi sonucu yaralanan askerlerden jandarma er Faik Yüce tedaviye alındığı hastanede şehit oldu. dokuz Temmuz iki bin on beş, Akçakale'nin karşısında bulunan ve Y P G ile ÖSO'nun denetiminde olan Suriye'nin Tel Abyad kentinin sınır kapısı güvenlik nedeniyle kapatıldı. on iki Temmuz iki bin on beş, Viranşehir'de elektrik kesintilerine tepki gösteren kalabalık DEDAŞ binasına saldırdı, karayolunu ulaşıma kapattı, polis biber gazı ve basınçlı suyla müdahale etti. on sekiz Temmuz iki bin on beş, Genelkurmay Başkanlığı Suriye sınırındaki Birecik üçüncü Hudut Tabur Komutanlığı'nda vatani görevini yapan iki askeri nöbet tuttukları gözetleme kulesinde aileleriyle buluşturdu. yirmi Temmuz iki bin on beş, Şanlıurfa'nın Suruç ilçesinde bulunan kültür merkezinde şiddetli patlama meydana geldi. Patlamada otuz üç kişi öldü, yüzü aşkın kişi de yaralandı. yirmi bir Temmuz iki bin on beş, Suruç'taki patlamada yaralananları hastanede ziyaret eden Başbakan Ahmet Davutoğlu, ülke olarak, millet olarak büyük acı yaşadık ve olayı lanetlediklerini söyledi.
yirmi iki Temmuz iki bin on beş, Şanlıurfa'nın Ceylanpınar ilçesinde iki polis birlikte kaldıkları evde vurulmuş halde ölü bulundu. İki polisin öldürülmesini bölücü terör örgütü üstlendi. yirmi üç Temmuz iki bin on beş, Ceylanpınar'da şehit edilen iki polis Urfa Emniyet Müdürlüğü'nde düzenlenen törenin ardından memleketlerine uğurlandılar. yirmi dört Temmuz iki bin on beş, bölgede yaşanan terör olaylarının ardından ortak açıklama yapan Şanlıurfa'da sivil toplum kuruluşları, barış ve güven ortamının tesisi için tüm sorumluların görev alması gerektiğini vurguladı. otuz Temmuz iki bin on beş, Şanlıurfa'da hava sıcaklığının kırk dört dereceye çıkması üzerine valilik kamu kuruluşlarında çalışan engelli, hamile ve kronik hastalıkları olan personele idari izin verdi. beş Ağustos iki bin on beş, Şanlıurfa Cumhuriyet Başsavcılığı H D P Eş Genel Başkanı Figen Yüksekdağ hakkında dokunulmazlığının kaldırılması için fezleke hazırladı. sekiz Ağustos iki bin on beş, Başbakan Ahmet Davutoğlu Kilis ziyaretinin ardından Suriye sınırındaki Şanlıurfa'nın Ceylanpınar ilçesini ziyaret etti, vatandaşlarla sohbet etti. sekiz Ağustos iki bin on beş, Şanlıurfa'nın Birecik ilçesinde kına gecesinde halaylar çekilirken tabancasını ateşleyen Maganda iki kişiyi öldürdü, bir kişiyi de yaraladı. sekiz Ağustos iki bin on beş, Şanlıurfa Barış İnisiyatifi yayınladıkları ortak bildiriyle yaşanan terör olaylarının sona ermesi çağrısında bulundu. on beş Ağustos iki bin on beş, Balıklı Göl platosundaki Halilurrahman Camii tabanından yükselen suların zemini kullanılamaz hale getirmesi üzerine ibadete kapatıldı. on beş Ağustos iki bin on beş, Hakkari'nin Dağlıca bölgesindeki terör saldırısında şehit olan iki çocuk babası jandarma uzman çavuş İbrahim Taş'ın ölüm haberi memleketi Şanlıurfa'daki ailesini yasa boğdu. yirmi bir Ağustos iki bin on beş, Suruç'taki bombalı intihar saldırısında hayatını kaybeden otuz üç kişi Suruç Dayanışması adlı grup tarafından otuz üç dakikalık oturma eylemiyle anıldı. yirmi dokuz Ağustos iki bin on beş, Şanlıurfa'da yüzleri maskeli biri kadın, iki terörist el yapımı bombayla AK Parti Eyyubiye İlçe Başkanlığı binasına saldırı düzenledi. yirmi dokuz Ağustos iki bin on beş, Şanlıurfa'da Balıklı Göl Devlet Hastanesi acil servisinden çıkan polis aracına kimliği belirsiz kişilerce tabancayla ateş açıldı. Saldırıda araçta bulunan iki polis şehit oldu. yirmi dokuz Ağustos iki bin on beş, AK Parti Eyyubiye İlçe Başkanlığı'na yapılan terör saldırılarının ardından AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Nurettin Nebati ve Şanlıurfa Milletvekilleri saldırıyı sert dille kınadılar. yirmi dokuz Ağustos iki bin on beş, Şanlıurfa'da silahlı saldırı sonucu şehit olan polis memuru Fatih Kılbey ve Tanju Sakarya'nın naaşları Emniyet Müdürlüğü'nde düzenlenen törenin ardından memleketlerine gönderildi.
otuz bir Ağustos iki bin on beş, geçen yıl Şanlıurfa Valiliği görevinden istifa edip AK Parti'den Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanlığı görevine seçilen Celalettin Güvenç görevinden istifa etti. iki Eylül iki bin on beş, Kilis'te Suriye'den açılan ateş sonucu yaralanan ve kaldırıldığı hastanede şehit olan Yusuf Beylem, memleketi Şanlıurfa'nın Akçakale ilçesinde dualarla sonsuzluğa uğurlandı. dört Eylül iki bin on beş, tüm dünyayı yasa boğan Aylan ve Galip kardeşlerin cesetleri Şanlıurfa'dan Suriye'nin Kobani kentine gönderildi. beş Eylül iki bin on beş, Celalettin Güvenç'in istifasının ardından Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na Karaköprü Belediye Başkanı Nihat Çiftçi getirildi. Çiftçi görevi Celalettin Güvenç'ten devraldı. on bir Eylül iki bin on beş, Türkiye'nin bazı illerinde doğu plakalı araç ve otobüslere karşı gerçekleştirilen taşlı saldırıya en güzel yanıtı Barış ve Kardeşlik şehri Şanlıurfa'dan geldi. on üç Eylül iki bin on beş, Şırnak ve Diyarbakır'da polis noktasına düzenlenen bombalı saldırıda üç polis şehit düştü. Saldırıda şehit olan Siverekli Ali Öztürk'ün Bağlar Mahallesi'ndeki evinde Zazaca ağıtlar yükseldi. on altı Eylül iki bin on beş, Karaköprü Belediye Başkanı seçilen Metin Baydilli, törenle Büyükşehir Belediye Başkanı Nihat Çiftçi'den görevi devraldı. on sekiz Eylül iki bin on beş, bir Kasım seçimlerine doğru AK Parti, C H P, H D P ve M H P Şanlıurfa milletvekili adaylarını açıkladı. AK Parti'de Faruk Çelik, C H P'de Vedat Melik, H D P'de Osman Baydemir, M H P'de ise ilk sırayı İbrahim Özyavuz aldı. yirmi altı Eylül iki bin on beş, AK Parti Şanlıurfa düzenlediği aday tanıtım toplantısında eski Bakan Faruk Çelik'le birlikte milletvekili adayları bir Kasım'ın bir fırsat seçimi olduğunu ve bu coşkuyu sandıklarda görmek istediklerini dile getirdi. yirmi sekiz Eylül iki bin on beş, Şanlıurfa'da iki bin on beş iki bin on altı eğitim öğretim yılı törenle start aldı. altı yüz bin öğrencinin ders başı yaptığı yeni eğitim yılında öğrencilere ücretsiz kitap dağıtıldı. yirmi dokuz Eylül iki bin on beş, Siverek çıkışında Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Nihat Çiftçi'ye yönelik silahlı saldırı yapıldı. Belediye binası önünde açıklama yapan Başkan Nihat Çiftçi, Rabbimin vermiş olduğu canı ancak Rabbim alır diyerek halkın sağduyulu olmaya davet etti. yirmi dokuz Eylül iki bin on beş, Amerika'da bulunan Başbakan Ahmet Davutoğlu, silahlı saldırıya uğrayan Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Nihat Çiftçi'yi arayarak geçmiş olsun dileklerini iletti.
Çalışan beş Almanla bir Fas uyruklu altı yabancıyı gözaltına aldı. altı Ekim iki bin on beş Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi engelli halter takımı Türkiye Halter Şampiyonası'nda dereceye girerek Şanlıurfa'ya iki madalya kazandırdı. yedi Ekim iki bin on beş Şanlıurfa'da seçim çalışmalarını sürdüren AK Parti ve H D P milletvekili adayları sabahın erken saatlerinde iş yerini dua ile açan esnafla birlikte bereket duası yaptı. sekiz Ekim iki bin on beş Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde etkili olan dolu yağışı köylerde bazı tarım arazilerine zarar verdi. on iki Ekim iki bin on beş Ankara'daki patlamada hayatını kaybeden Şanlıurfa'nın Suruç ilçesinde gözyaşları arasında defnedildiler. on yedi Ekim iki bin on beş Suriye sınırındaki Şanlıurfa'nın Ceylanpınar ilçesinde köprü menfezinin altına yerleştirilmiş iki bidon içinde el yapımı bomba kontrollü bir şekilde imha edildi. yirmi Ekim iki bin on beş Akçakale Belediye Başkanı Abdülhakim Ayhan'a Şanlıurfa'da kimliği belirsiz kişiler tarafından taşlı sopalı saldırıya uğradı. yirmi Ekim iki bin on beş Viranşehir'de bir vatandaş meydanda güvenlik önlemli zırhlı polis aracını öpmesi güvenlik kamerasına yansıdı. yirmi bir Ekim iki bin on beş Tapu sorunu çözülen Şanlıurfa Ceylanpınar ilçesinde törenle hak sahiplerine tapuları AK Parti Milletvekili adayı Faruk Çelik tarafından verildi. yirmi iki Ekim iki bin on beş Eşiyle birlikte Şanlıurfa'ya gelen AK Parti Genel Başkanı ve Başbakan Ahmet Davutoğlu, Topçu Meydanı'nda halkı Arapça, Kürtçe ve Türkçe selamladı. bir Kasım iki bin on beş, on iki milletvekili çıkaracak olan Şanlıurfa'da dokuz yüz yetmiş altı bin seçmen, bin üç yüz altmış beş mahallede kurulan üç bin dört yüz yirmi sandıkta oy kullandı. bir Kasım iki bin on beş, Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde yüz kırk iki seçmeni bulunan Ediz Mahallesi sakinleri kendilerine hizmet yapılmamasını protesto ederek sandığa gitmedi. iki Kasım iki bin on beş, yedi Haziran'daki seçimlerde tek başına iktidar olmaya yetecek kadar oy alamayan AK Parti, bir Kasım'da yüzde kırk dokuz nokta dört oyla yeniden tek başına iktidar oldu. iki Kasım iki bin on beş, dokuz yüz yetmiş altı bin dokuz yüz altmış bir seçmeni bulunan Şanlıurfa'da sandıkların açılmasıyla birlikte kesin olmayan sonuçlara göre on iki milletvekilliğinden AK Parti dokuz, H D P ise üç milletvekili kazandı. beş Kasım iki bin on beş, Şanlıurfa'da on bir yıldır S S P hastalığıyla mücadele eden on beş yaşındaki Osman Çetinkaya tedavisi için ambulans yerine içerisine yatak koydukları minibüsle Ankara'ya gidebiliyor.
on iki Kasım iki bin on beş, Suruç Kaymakamı Abdullah Çiftçi, IŞİD'in Kobani'ye saldırısından kaçarak Türkiye'ye sığınan iki yüz bin Suriyeliden yüz on bir bin yüz seksen dördünün ülkesine döndüğünü açıkladı. on yedi Kasım iki bin on beş, Şanlıurfa'da dokuz yaşında bir çocuk Harrankapı Mezarlığı'nda ölü bulundu. Polis soruşturması sonunda cinayet şüphelisi olarak on bir yaşındaki ilkokul öğrencisi gözaltına alındı. on dokuz Kasım iki bin on beş, Şanlıurfa'nın Bozova ilçesinde öğrenci servisiyle tırın çarpışması sonucu meydana gelen trafik kazasında iki öğrenci hayatını kaybetti, on bir öğrenci ağır yaralandı. yirmi üç Kasım iki bin on beş, Şanlıurfa'nın Akçakale ilçesinin karşısındaki Suriye'nin Tel Abyad ilçesinde IŞİD'li teröristler tarafından bir okulun önünde intihar saldırısı düzenlendi. yirmi dört Kasım iki bin on beş, Siverek'te bir polisin şehit olduğu, bir polisin yaralandığı saldırının ardından düzenlenen operasyonda on dört kişi gözaltına alındı. yirmi altı Kasım iki bin on beş, Şanlıurfa'da yerli ve yabancı turistlerin uğrak yeri olan tarihi Balıklı Göl'de artan kirlilik üzerine botla temizlik çalışması yapıldı. yirmi dokuz Kasım iki bin on beş, Şanlıurfa gazeteci Bülent Okutan anısına düzenlenen başarılı gazetecilik yarışmasında görsel haber dalında Kanal Urfa'dan Karanlık Hilal haberiyle Mehmet Demirel ödüle layık görüldü. iki Aralık iki bin on beş, Şanlıurfa'da vatandaşların unutkanlığı sınır tanımıyor. Toplu taşıma araçlarında unutulan birbirinden ilginç eşyalarla adeta sergi oluşturuldu. üç Aralık iki bin on beş, Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Nihat Çiftçi, engelsiz yaşama dikkat çekmek için engelli sporcularla birlikte tekerlekli sandalyede potaya basket atışı yaptı. üç Aralık iki bin on beş, Şanlıurfa'da yedikleri yemekten zehirlenen doksan sekiz öğrenci çeşitli hastanelerde tedaviye alındılar. yedi Aralık iki bin on beş, henüz on altı yaşında konuşamıyor, görmüyor ve duymuyor. Nedeni ise madde bağımlılığı. Tedavi için ailenin imkanları yetersiz olunca ölümle mücadele ediyor. sekiz Aralık iki bin on beş, Şanlıurfa'da TOKİ'nin yüz altmış sekiz konutu için ev sahibi olma umuduyla yaklaşık on üç bin vatandaş başvuru yaptı. yirmi Aralık iki bin on beş, Siverek'te yaşayan ve bugüne kadar sadece bir kere doktora giden yüz bir yaşındaki Cemile Ekmer ihtiyaçlarını da kendisi karşılıyor. yirmi üç Aralık iki bin on beş, Türkiye'nin en uzun sulama tüneli olan Şanlıurfa'nın Suruç Sulama Tüneli'nde çökme sonucu dev çukur oluştu.
yirmi dört Aralık iki bin on beş Şanlıurfa Barosu dokuz yüz kırk kişinin kaldığı Şanlıurfa E tipi kapalı cezaevinde dört yüz doksan üç kişinin uyuşturucu suçundan tutuklu veya hükümlü olduğunu açıkladı. yirmi altı Aralık iki bin on beş Şanlıurfa'da aralarında arazi anlaşmazlığı bulunan iki aile arasında çıkan silah, tabanca, sopa ve taşların kullanıldığı kavgada bir kişi hayatını kaybetti, on kişi yaralandı. yirmi altı Aralık iki bin on beş Şanlıurfa'yı ziyaret eden İçişleri Bakanı Efkan Ala, siyasi otobana hendek kazmaya çalışanlara asla müsaade etmeyeceklerini dile getirdi. yirmi yedi Aralık iki bin on beş Şanlıurfa'nın Akçakale Ceylanpınar yol güzergahında yaşanan trafik kazası sonucu yedi kişi yaralandı, iki kişi ise hayatını kaybetti. yirmi sekiz Aralık iki bin on beş Şanlıurfa'da arazi anlaşmazlığı nedeniyle husumetli olan ve iki gün önce bir kişinin ölümüyle sonuçlanan kavganın ardından eline benzin alan kadınlar üç evi ateşe verdi.